Evet arkadaşlar, şöminemizi yaptık. Şimdi köşe kaplamaları yapıyoruz. Evet. Burada da Hamza ustamız var, çalışıyor. Hamza Usta kolay gelsin.
Sağ olasın.
Müziğin de güzelmiş ha.
Oğlum.
Evet, Hamza ustamız güzel iş çıkarıyor. Şu kolonun şu köşesini Hamza yaptı. Maşallah var. Müziğinde de maşallah maşallah diyor zaten. <laughs> Nazar değmesin inşallah. Evet, çıta bırakıyor şimdi araya. Evet. Hamza nasıl gidiyor Hamza?
İyi gidiyor.
He? Maşallah Hamza usta oldu. O köşelere mala kullan. Eldiveni fazla batırma. Evet abi. Bu hali alacak. Vernik boya falan gelecek. Taşlarla tuğla görüntüsü verdik. Tuğlalarımız 1 santim olduğu için biz bunları 2-2,5 santimlik taşlar kullandık ki estetiği biraz daha kütük taş görüntüsü versin diye. Aynı şekilde şöminemizi de yapmışız. Şurada yukarıda arka bırakalım şöminemiz arası. Bir de ekstradan şu kolonlar haricinde 5 kolon burada var kaplanıyor. 5 kolon da şu karşı binanın karşı tarafta var, onlar kaplanacak.
Allah.
Şu karşı taraf, evet.
Burayı çek burayı.
Tekrar Hamza ustamızın yanına gidelim. Ondan sonra bir çekimden sonra sonlandıralım çekimimizi. Hamza şu tuğlayı da yerleştirsin.
Kısa çubuk kalmadı mı?
Çıta mı istiyor? Dur buradan vereyim. Sökme onu, dur.
Söktüm. Tamam gel gel.
Dur dur. Ha şurada var.
Tabii bunlar kirlendi şu an ama temizlenecek bunlar tabii ki. Hamza biraz kirli çalışıyor. Olur o kadar. Daha yeni. Ama temizlenmesi mümkün olduğu için sıkıntı yok. Hamza, söylemek istediğim bir şey var mı oğlum? Ben sonlandıracağım videoyu.
Abi söylenecek bir şey yok. Yapıyoruz yani.
Söylemeye gerek yok diyorsun.
Yapıyoruz bu sporu. Evet.
Neydi? Görünüyor zaten.
Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok. Hadi kolay gelsin.